Bana kaç kere yalan söyledin Havva? Hepsini bilmek istiyorum şimdi. Eğer seninle evleneceksem, hayatımı seninle geçireceksem sana güvenmem lazım, güvenmem lazım.
Oğlum. Yusuf'um nasılsın paşam? Of. Bu gözlerindeki hüznü hiç sevmiyorum. İnan içim parçalanıyor.
Ben de senin üzülmene dayanamam.
O zaman anlat be oğlum, neler oluyor ha?
Hadi babama seslen de bir konuşalım.
Tamam. Tamam benim canım. Yılmaz Bey.
Havva'yla aramızda bazı sorunlar oldu baba. Sen de bugün bizi tartışırken gördün anne. Senin de canını sıkmak istemezdim.
Ah be güzel oğlum. Beni bırak bir kenara. Sen olan biteni anlat. Ha? Belki bir faydamız dokunur.
Yo anne. Sağ ol.
Bunu bizim halletmemiz lazım.
Ama olur mu yavrum? Ben sizi gördüm bugün. Pek sinirliydiniz. Yani şimdi üstüne gitmeye kalkarsan belki daha kötü şeyler olur. Belki büyüklerin olarak biz farklı bir şeyler görürüz ha?
Hamiyet.
Anne. Bunları konuşmak için hiç halim yok. Siz üzülmeyin diye anlatıyorum sadece. Tamam mı?
Yusuf oğlum. Tasalanma yavrum. Her ilişkide bu tür çalkantılar olur. Sen şimdi çık bir temiz hava al. Sonra salim kafayla düşünürsün ne yapacağını. Ama biz hep arkandayız, unutma.
Sağ ol baba.
Bana bak. Bir şey soracağım. Bu meselenin o raporla bir ilgisi var mı?
Hamiyet Hanım. Nedenini niçinini deşeleyip çocuğu nefessiz bırakma. Hem zaten münasip görseydi kendi de anlatırdı.
Bana bir söz ver. Ne olursa olsun hiç ayrılmayalım. Ne olursa olsun hep birlikte kalalım.
Söz. Bu kalbim artık yalnızca senin.
Hadi, hadi sağlığınıza Badeciğim. Sen de hoş geldin bir tane.
Hoş bulduk. Ben de çok özlemişim sofra sohbetlerini.
Artık sık sık yaparız yengecim.
Tamam oğlum. Sık sık yaparız, sen üzülme. Bade bir şey geldi aklıma. Senin sesin çok güzeldi. Ben öyle hatırlıyorum.
Bilmem, şarkı söylemeyi severim ama.
Ah! <laughs> Hadi o zaman. Muhabbet bağına girdim
Bu gece açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş.
Sağlığına kocacığım.
Ararım, ararım.
Kadın dakika kaybetmeden işe koyuldu ya. Sen niye geldin kız?
Dayanamadım teyze. Sabredemedim. Bak içeride herkesin keyfi yerinde, ben evde sancı çekiyorum.
Kız Yusuf'un da keyfi yok. Aklı hep sende. Az sabret. Sabaha kalmaz kapılarına düşecek.
Ya hala sabret diyor, sabredemiyorum diyorum. Bak arabayı gönderdi, mektup da yazdı. Ama şimdi de aleme dalmış. Biraz daha uzatırsam ayağıma dolanacak bu naz benim.
İyi tamam. Madem öyle gir. Gir ama surat sallama. Madem geldin adama yüzün gülsün biraz.
Olmaz teyze, sen git. Çağır o gelsin. Burada barışalım, öyle girelim içeri. Hemen şimdi öyle girersem o ne yapacağını bilemez. Hadi.
Akıllısın vesselam. Oğlanla arayı ısıt, ondan sonra el ele gir milletin içine. Eyvallah.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi malzeme almışsınız, faturasını getirdim.
Hemen mi ödememiz lazım bunu?
İlk taksini hemen öderseniz
Ne kadardı?
150 TL abicim.
Kusura bakma, ben bugün beklemiyordum, böyle hazırlıksız oldu. Buyur.
Canın sağ olsun. Hadi iyi akşamlar.
Havva Hanım'a arabalar alınsın. Biz burada Meteli'ye kurşun atalım anasını satayım.
Yusuf?
Aşkım.
Niye sen getirmedin arabayı? Niye Murat'la geldi?
Yapamadım, seni kırdım ya. Bahar gözlerine nasıl bakacağımı bilemedim. Ama iyi ki de sen geldin. He?
Sensiz nefes alabileceğimi bilsem. Bir nefes alabilsem. Belki gelmezdim. Misafirlerine ayıp olacak. Hadi içeri girelim.
Dur şimdi. Zaten bizim müdüre kız var. Sabırsızlanacak bir şey yok yani. Hem sen gelsene, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Özledim seni.
Yusuf dur. Biri görecek şimdi.
Kim görürse görsün. Bak bunu parmağından çıkarma demiştim.
Sen de beni kızdırma o zaman. Yusuf dur. Şimdi biri gelecek.
Özledim. Sen özlemedin mi?
Özledim.
Şimdi bir gelecek kapıyı açmaya.
Tamam ben şarap almaya gideyim mahzene, sen kapıyı aç.
Cüneyt.
İyi akşamlar.
Ağlama artık Havva. Yapma böyle.
Başka türlüsü elimden gelmiyor benim. Ben sensiz nefes alamıyorum Yusuf. Sen olmadan yaşamak, gülmek nedir bilmiyorum. Her şeyimsin sen benim. Ne yapacağız şimdi? Bitti mi her şey? Bittik mi biz? Sen bu yalanı affetmeyeceksin.
Annem başından beri sevmedi beni. Şimdi daha çok nefret ediyor benden.
Seni artık nasıl savunacağım ki? O hakkımı elimden aldın sen. Annem haklı. Sen beni de onu da yaraladın. Ama biz seninle yemin ettik. Sen benim aşkım oldun. Ömrümsün dedim bir defa. Yaşayan bilir. Bazen neyi niye yaptığımızı bile bilmiyoruz. Olmaz dediğin oluyor. Olur dediğin imkansızlaşıyor baksana.
Sen benim seni ne kadar çok sevdiğimi anladın. Beni affettin ya. Daha artık dünya yansa umurumda değil biliyor musun? Her şeyden vazgeçerim senin için. Her şeyi, herkesi tek kalemde silebilirim. Canımdan geçerim senin için.
Bu aşk için kimsenin canını yakma. Kimsenin. Kendinin bile. Ne olur yalan söyleme. Oyun oynama. Bana huzur ver. Güven ver. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Kahve yapayım. Rahatlarız biraz.
İçeride kakao buldum. Sen seviyorsun diye koydum biraz. Dallar çok güzel çiçeklenmiş.
Ben hayatımda ilk kez birine böyle bağlandım. Yapmam dediğim şeyleri yaptım. Bu sevda. Gerçek aşk. Daha fazlasını artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.